Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Ben Mimar Ahmet Yalın. Bu videoda yorumlarda gelen istekler üzerine iki kat, iki daire bir yapının kaba inşaat maliyetini hesaplayacağız. Yapımızın oturum alanı yüz yirmi altı metrekare, kapalı alan artı on dört metrekarede balkon, yüz kırk metrekare oturum alanı var. Üst kat da aynı şekilde yüz kırk metrekare. Toplamda iki yüz seksen metrekare iki daire arkadaşlar. Bu projemiz takipçilerimizden Cihan Bey için hazırlamış olduğumuz proje. Her katta üç artı bir açık mutfak daire var. Maliyet hesabına geçmeden önce ilk olarak planımızı inceleyelim. Ortak girişimiz yan taraftan. Burada ortak holümüz ve yukarı kata çıkan merdivenimiz var. Daire girişimiz şurası arkadaşlar. Girdik. Giriş holümüz var. dört nokta yedi metrekare. Şurada bir vestiyerimiz var. Girişin sağında açık salon mutfağımız var. Salonun hemen önünde on dört metrekare balkonumuz var. Arka tarafta gece holümüz ve üç tane yatak odamız var. Oda bir on beş metrekare. Oda iki on altı nokta dört metrekare. Oda ikinin bir de duşu var arkadaşlar. üç nokta iki metrekare. Oda üç on üç nokta altı metrekare. Bir tane de ortak banyomuz var. üç nokta dokuz metrekare. Şu kısımda tuvaletle banyonun havalandırması. Alt kat planı bu şekilde. üç artı bir açık mutfak bir daire. Üst katta aynı arkadaşlar. Birebir aynısı. O yüzden onun planını koymadım. Sadece şu kapı yok. Burada bir pencere var. Gelelim çatımıza. Çatımız yüz yetmiş metrekare oluyor arkadaşlar. Saçaklarla birlikte. Kırma çatı. Dört yöne eğimli. Çatımız da böyle. Betonarmesinden bahsedeyim arkadaşlar bir de. Betonarme olarak radye temel temelimiz. Döşememiz plak döşeme. Kat yüksekliğimiz üç metre. Kolonlarımız şu koyu taralı olanlar kolonlar. Köşelere L şeklinde kolonlar koyduk arkadaşlar bu projede. Binanın rigidliğini ve depreme karşı dayanımını artırmak için. Toplamda on dört tane kolonumuz var. Projemiz bu şekildeydi. Kabaca inceledik projemizi. Şimdi proje üzerinden çıkardığım metrajlara göre e, bu yapının kaba inşaat maliyetini hesaplayacağız. İlk olarak hafriyat gideri yaklaşık sekiz saat civarı hafriyatımız sürer. Saat ücreti iki bin yedi yüz elli liradan yirmi iki bin lira.
Hafriyat giderimiz var. Mıcır, temelin altına mıcır dökerseniz yapınızı suya karşı korumuş olursunuz arkadaşlar. Suyun yükselmesini engeller mıcır. Bu sayede temeliniz sudan korunmuş olur. on dört metreküp civarı mıcır gider arkadaşlar. on santim yüksekliğinde. Onun da metreküp fiyatı bin yüz lira. Bu da on beş bin dört yüz lira yapıyor. Yalıtım, temel yalıtımı yanlarla birlikte yüz doksan metrekare yalıtım alanımız var. E, metrekare fiyatı iki yüz elli lira. yüz doksan çarpı iki yüz elli kırk yedi bin beş yüz lira yalıtım giderimiz. Beton, bu projede C otuz beton kullandık. yüz elli beş metreküp beton gidiyor. Metreküpü üç bin liradan dört yüz altmış beş bin lira. Demir, projemizde on altı ton demir gidiyor arkadaşlar. Tonu yirmi yedi bin liradan dört yüz otuz iki bin lira. Demir maliyetimiz. İç duvarlar, iç duvarlar on üç buçuk tuğladan yapılacak arkadaşlar bu projede. Benim hesaplarıma göre yüz altmış metrekare iç duvar alanımız var. Metrekareye yirmi beş tane on üç buçuk tuğla gider. Toplamda dört bin tuğla gidiyor. Adedi on bir liradan kırk dört bin lira iç duvar tuğla maliyeti. Dış duvarlarda izo tuğla kullandık arkadaşlar. Bu projede yüz yetmiş beş metrekare dış duvar alanımız var. Metrekareye on beş tane izo tuğla gider. iki bin altı yüz yirmi beş tane izo tuğlaya ihtiyacımız var. Tanesi otuz iki liradan seksen dört bin lira yapıyor. Kum, çimento harç içinde otuz bin lira yazdım arkadaşlar. Yaklaşık bu civarda gider. İşçilik, kalıp, demir ve duvar işçiliği. Üçü birlikte dört yüz elli metrekare kalıp alanımız var. Temel, zemin kat tabliye ve birinci kat tabliye. Metrekaresi bin yedi yüz elli liradan yedi yüz seksen yedi bin beş yüz lira. Tesisat altyapısı, pis su ve temiz su altyapısı yüz on bin lira yazdım bunun için. Elektrik, altyapı ve kablolama için de yüz yetmiş bin lira yazdım. Yaklaşık bu civarlarda gider. Tel, çivi, yakıt ve diğer giderler için de yirmi beş bin lira yazıyorum.
Çatı kereste yüz yetmiş metrekare çatımız vardı. Yaklaşık altı metreküp kereste gider. Metreküpü dokuz bin beş yüz liradan elli yedi bin lira kereste maliyetimiz. Çatıyı kaplamak için O S B altmış adet O S B gider. sekiz yüz elli liradan elli bir bin lira O S B maliyetimiz. Çatı su yalıtımı zifli kağıt olacak arkadaşlar. on top civarı gider. Topu dokuz yüz liradan dokuz bin lira. İzole kiremit yaklaşık bin sekiz yüz tane izokiremit gidiyor. Adet fiyatı otuz liradan elli dört bin lira. Kiremit maliyetimiz. Bu kiremiti normal kiremit olarak kullanırsanız daha uyguna mal edebilirsiniz bunu. Omurga yüz adet omurga gider. Adedi otuz beş liradan üç bin beş yüz lira. Çatı işçilik yüz yetmiş metrekare çatı alanımız var. Metrekaresi bin iki yüz liradan çatı işçiliği daha uygun olur. iki yüz dört bin lira. iki yüz dört bin lirada çatı işçiliğimiz var. Toplam bu projemiz için kaba inşaat maliyetimiz iki milyon altı yüz on bin dokuz yüz lira yaptı arkadaşlar. Bu fiyat kullanılan malzeme kalitesine ve işçilik fiyatına göre daha aşağıya düşebilir. Bazı bölgelerde işçilik giderleri daha uygun, daha uyguna yapılıyor. O bölgelerde daha uyguna mal edilebilir. Burada kalemlerden bazılarını yapmayarak da daha uyguna mal edenler var. Yorumlarda eleştiriler geliyor yüksek maliyet çıkardığımıza dair. Ama burada kalemlerin hepsini kullandığımızda çıkan maliyet bu. Bunu düşürmenin tek yolu ya kalitesiz malzeme kullanacaksınız ya da buradaki kalemlerden bazılarını eleyeceksiniz listeden. O şekilde daha uyguna mal edebilirsiniz. Yoksa bunu daha uyguna mal etmenin bir yolu yok arkadaşlar. Fiyatlar tüm bölgelerde hemen hemen aynı. Sadece e, işçilik fiyatları fark eder. Maliyet videomuz bu şekilde arkadaşlar. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuşumdur. Kanalıma destek için videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız memnun olurum. Katıl butonu da aktif. Oradan kanalıma ücretli üye olarak da destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.